Hepinize tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. Sonra animasyon ve bu videoya özel animasyon videosu izleyeceğiz. İki tane animasyon videosu buldum. Ve arkadaşlar iki tane kostüm alacağım. Bu kostümleri birazdan o karakterlerin adını söyleyeceğim. Bu hesapta değil tabii ki de diğer hesaplarda yapacağım. Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce like patlamasını yapmayı unutmayın. Yani like atın ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yani like'ı yapın yani. İkisi de aynı. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni video geldiğinden onlardan haberdar olabilirsiniz. Hemen geçelim şeyimize. Burada bir büyük kutumuz var arkadaşlar. Hemen o büyük kutumuzu açalım. Önceki şu aldığım videonun dışında. Hemen şöyle bakalım. Gelmedi. Neyse. Önemli değil. Bu zaten şey de değildi. Bakalım yükseltme yapabiliyoruz mu? Oo, koltuğu yükseltebiliyoruz demişim. Arkadaşlar emoji katıldı ya, çok güzel ya. Emojileri beğendim. Videonun içinde kışkırtma olarak kullanılıyor. Hemen o zaman <clears throat> geleceğim arkadaşlar. Bir 5 dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Cihan 2 hesabıma girmek için durdurdum. Hemen buradan da şeyimizi alalım. Burada da sıcak bölge geldi. Neyse buradaki şeylerimizi de açalım. Aa, burada sadece para varmış. Arkadaşlar bak bilmiyordum burada para olduğunu. Neyse arkadaşlar o zaman böyle bitirmeyelim. Tabi burada özel bir şey alacağım. Hemen isterseniz bir kulübümüze bakalım değil mi? Diğerinde bakmadım, bunda bakayım dedim. 4 kahraman kulübümüz. 115.160 kupayız. Doğru okuyabildim mi? Gereken kupa 0. Siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Kulübümüze katılın. 25 kişiyiz kulüpte. Abdülsamet birinci sırada arkadaşlar. Bugünlerde çok kupa kasmaya başladı. Ben ikinci sıradayım. Bak yeni kişiler de katıldı. 777 Baş Boş diye biri. HPE öyle şeyler katıldı. Evet arkadaşlar yani kulübümüze katılmayı gerçekten unutmayın. Bakın güzel bir kulüp. Sizin katılacağınız bir kulüp. Ve yanımda bugün kimler var? Hemen ben onları söyleyeyim. Yanımda Ahmet Kaan var.
Merhaba.
Buğra var. Evet arkadaşlar Buğra konuşamıyor. Samet var.
Merhaba.
Ve konuk olarak Şuayb var. Şuayb nerede?
Merhaba arkadaşlar.
Evet Şuayb de iyi. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacak mıyız? Hemen iki animasyonu izleyeceğiz demiştim. İlk başta kutularımı açtım. Bu şeyleri sonra yapacağım. Yani kostümleri sonda almak istiyorum. Hemen isterseniz ilk animasyonumuza geçelim. Videoyu bir geleceğim arkadaşlar tekrardan.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an animasyonumuzu izleyin. Bekleyin.
Söz bir git.
I like trees.
Bu kim lan YBC bu?
I'm a cool cat.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an burada bir Bibi var. Animasyonumuz böyle bir. Ne yapıyor lan orada? Evet, denizin altında şey yapıyor. Sopa hello dedi. Neyse siz izleyin. Bakalım ne oldu? Spike suyun içine çıktı. Buna ne deniyor ya? Neyse. Korktun mu Spike? Atarım sana bak. Ha.
What? Don't be crying.
Tam geldi ve tam tatilde kostümün geldi.
Come on. We can
Ve <laughs> ya. Ha, köpek balığı Leon.
Köpek balığı Leon.
Köpek balığı Leon. Ha. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Uçtu Spike. Evet. Bir şey düşündü. Ne düşündü? Aa, dayak yedi o.
Let's play.
Evet, bir Spike numara yapıyor şu an arkadaşlar. Söyleyeyim. Gene vuracak. <laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. Oo, Spike'a bak. Saçlara bak lan.
I love you.
Bibi şimdi ona böyle şey yapıyor. Brock o.
Let's go.
Burak da yol çarpar. Arkadaşlar burası biraz ileri gidiyor. <laughs> Nereye gidiyor? Ne yapıyorsun? Ne yaşıyorsun? Ne ya? Ve buraya. Spike'a burada sapık yazın aşağı. Hı. Sonra bir Burak da onu dövecek şimdi. Evet.
Stars, stars around
Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu da Supercell'in attığı bir gün. Yani animasyon. Gördüğünüz gibi burada sokak kıyafetli Max var. Max gidiyor. Koşuyor. Jackie, Tick ve B madende aşağıda bittiler bulmak istiyor galiba. Ve ne oluyor? Ha, galiba özel güçleri buradan kazanıyor. İzleyin. Uçtu tavuk. Evet. Ultra Jackie'nin kostümler yayın zaten Tilki kostümü gelmek üzere 6 kaldı. Mortis burada. Evet, hızlı gidiyorlar.
Bunun arıları ama böcek arıları galiba. Ah, Surge. İşte dev Surge diyorum ya. Surge. Üçü bu ikisine karşı. Kim alacak bakalım. Zaten onu göstermeyeceğim.
Çağırayım mı?
Devam ediyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz iki animasyonu sevdiniz mi arkadaşlar? Birinci animasyon, şu an animasyonlar hakkında konuşacağım. Ondan sonra kostümleri alacağım. Birinci animasyonda arkadaşlar Spike vardı. Gördüğünüz o Spike. Zaten videonun içinde de konuştuk. Ve o Spike konusu şu. Bibi'ye sevmiş. Ona yanına gidip sevdiğini anlatmak istiyor. Ama Bibi de diyor ki sopayla çakıyor. Beni rahatsız etme diyor. Sprout'un oturduğu köşeye inince de Sprout da ona bağırdı işte. Yani video izlemişsiniz. İkinci animasyonda ise bu yeni güncelleme hakkında gelecek şey ve başka bir şey yok zaten. <clears throat> Ve Abdülsamet arkadaşlar gördüğünüz gibi 32 karakter oyunu bitirmek üzere. Nani'yi çıkardı. Mortis'i çıkardı arkadaşlar. İyi, bu da gidiyor ha. Neyse arkadaşlar, o zaman iki tane dedim ya o kostümler. Hemen o iki kostüme geçelim. Birinci kostümümüz arkadaşlar Maskot Daryl. 59 taşa gelmiş ve benim 70 taşım var. Evet arkadaşlar, ve 59 taşa gelmiş ve Maskot Daryl. İsterseniz bakalım, gördüğünüz gibi çok güzel bir kostüm, bence ben sevdim. Kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyon ve özel kaplamaymış. Aslında güzel. İsterseniz şuradan biraz sesini açayım. Ya da çok açmayayım da. Hemen isterseniz bunu alıyoruz ve bas diyorum ve bastım. Hemen ilk olarak Maskot Daryl'ı alıyorum arkadaşlar. Ellerini de böyle yapıyor. Çok güzel. Maskot Daryl hayırlı uğurlu olsun. Yanlış söyledim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar, başka bir şey var mı? Ve 11 taşa düştü. Neyse, boş verin. Hemen isterseniz Daryl'ımıza gelelim. Nerede Daryl'ımız? Bizim ve burada Maskot Daryl'ımız var. Bir deneyelim arkadaşlar bunu. Bakalım kostüm nasıl. Animasyon videolarını beğendiniz mi arkadaşlar? Bu videolardan gelmeyecek arkadaşlar animasyonlar. Öylesine iki animasyon buldum. Size göstereyim dedim. Oo, böyleymiş. Top şeklinde. Galiba ultisi de böyle galiba. Çok böyle tavşan şeyler yapıyor değil mi? Evet, anladım. Ve arkadaşlar Şahit de Brawl Stars oynamaya başlayacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ona da bir Brawl Stars oynatacağız. Yani ona da bir hesap açacağız. Gördüğünüz gibi bir de Rico var. Ben de Rico'yu çevirmem. Bakalım normal Daryl mı yoksa maskot Daryl mı olacak? Bu da benim aldığım diye düşünüyorum. Evet, ben aldım. O Jacky gelme benden benden.
Evet arkadaşlar. Güzel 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 gidiyor şu an. Güzel gidiyor. Arkadaşlar ve <clears throat> o bul bana kaynadı. Arkadaşlar hem videoyu çekmek hem bununla oynamak biraz sıkıntılı olduğu için gördüğünüz gibi onunla da win almak güzelmiş ha. Daryl'da win almak yani ve 100 şey kazandım. <laughs> Böyle aradan da şeyler kazanıyorum. Jetonlar. Hemen <clears throat> sesim biraz daha şey çıksın arkadaşlar. Geldi mi? Ve 500 oldu. Arkadaşlar bir tane daha kostüm alacağım. Ama bu kostüm zaten 500 yıldız puanlı. Bunu denemeyeceğim arkadaşlar. Hemen bunu da isterseniz satın alıyorum. Haydut Colt. Arkadaşlar siz de bunu alın. Çok güzel değil. Ama en azından bir kostüm değil mi? Haydut Colt da böyle. Bu normal Colt'tan bir görünüşü var mı? Yokmuş. Neyse. O zaman ikinci bir kostümümüze geçiyoruz. O Haydut Colt'u saymıyoruz arkadaşlar. İki kostüm alıyorum dedim. Hemen geliyorum. Devam edeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. İkinci bir kostüm arkadaşlar ana hesabımda. Gördüğünüz gibi bu ana hesabımda 15.000'e 15.000 kupaya çıkaracağız. Ve arkadaşlar kulüpten biri çıktı. Attık onu. Neyse orasını söylemiyorum. Çünkü demin kendisi çıktı galiba, bilmiyorum.
Ben attım.
Kaan attı onu. Şey olduğu için oldu galiba.
Samet'in hesabını çalmaya çalışıyor.
Bir şeylerle ilgilendiği için hesap çalmak için galiba, bilmiyorum.
Hesap çalıcı yani.
Onun için
Hesabı çalmaya çalışıyor.
çalmak için girmiş olabilir. En azından 24 kişi, siz de katılın ama arkadaşlar kulübümüz de çok güzel ilerlesin. 100 kişi yapmaya çalışalım.
Hesap çalanlar hariç.
Evet arkadaşlar, ikinci bir kostümümüze geliyoruz arkadaşlar. Hemen ona da bakalım isterseniz. Maskot Daryl değil ve sokak kıyafetli Max. Zaten o videoda, ay, o animasyonda gördüğünüz bu kıyafetli Max kostümünü alacağım. Diyorsunuz ki Brawl Pass'i nasıl alacaksınız? Ben arkadaşlar orasını çözerim. Siz orasını şey yapmayın. Ben orayı çözer, Brawl Pass'i tamamlarım. Zaten Surge'ü de alırım. Yaz canavarları ikinci sezon. Önceki sezona da bakabiliyormuşuz arkadaşlar. Hem bak buraya zaten şey yapmıştım. Full demiştim. Orayı da full diyeceğimi full diyemem ama zaten neyse boş verin, orada konuşmayalım. İkinci bir kostümümüzü alalım. Evet arkadaşlar, o zaman sokak kıyafetli zaten ikinci aldım, maskotları almayacağım arkadaşlar. Sokak kıyafetli Max'i alıyorum. Kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli, özel kaplama. Bu özel kaplama hep gelip duruyor. Nedense anlamadım. Hemen veriyoruz ve 80 taşı verdik. Sokak kıyafetli Max kostümünü de aldık arkadaşlar.
Bu da güzel bak, şapka takmış. Sokak kıyafetli Max kostümü. Güzel bir kostüm ve kaça düşüyor?
8.
8 taşa düştü. Neyse boş verin arkadaşlar, o kadar da önemli değil. Hem Max'e güzel bir kostüm almış olduk.
Max to the max!
Giriyoruz Max'e. Sokak kıyafetli Max ve adını uzatmışlar. Hemen giriyoruz savaş modeli, bakın. Böyle. Hemen onu bir hesaplaşmada, tek hesaplaşmada yani gireyim şeyinde girmeyeyim dedim.
No time, gotta move!
Hemen sokak kıyafetli Max'e bakın. Zaten animasyonda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bunu burada görüyorduk. Ve arkadaşlar galiba Max'i çıkardığım bölümde şey demişim. Ve şarjım azaldı arkadaşlar. Kameranın şarjı da azalıyor. Video o kadar da şey olmasın. Hemen şu savaşı 2 dakikada biter videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Zaten animasyonda da gördüğünüz gibi arkadaşlar oradan yürüyordu. Hadi ben de onu dükkana gelmişken alayım dedim. Sevdim kostüm arkadaşlar. Bence güzel bir kostüm. O Nita'ya uymayacağım da. Dur bir yük toplayabilsem. Ah bak burada güzel bir yük varmış. Ama o Emz'le yükmüş. Şimdi nasıl geleceğim ben bilmiyorum. Ben buna vurabiliyor muyum?
I need more energy drink.
Arkadaşlar yer diye düşünüyorum. Evet, büyük ihtimal yer. Ve zaten o onu yemiş. Aa yok.
Energy levels critical.
Bu neydi? Şimdi bu neydi arkadaşlar? Oradan Pam oraya pusmuş. Arkadaşlar Pam oraya pusmuş. Hemen bir maç daha atalım. Bunu saylamam arkadaşlar. Çünkü Pam oraya pusmuş. Ne oğlum sen pusucu musun ya?
Let's go, come on, zip zip!
Arkadaşlar kostümü sevdiniz mi siz de? Atışlarında bir değişiklik yok arkadaşlar. Ama biraz değişiklik var gibi diyeceğim de yok. Bak ya da vardır bilmiyorum. Tam emin değilim. O ultisini aynı denemiştim. Hemen şuradan 9 kişi düştü. Mesela Crow'a hiç uymam. Hem de Ray modelleşmiş Crow'a. Bence hiç uymam. Mesela şu an videoyu çektiğimiz için rahat oynayamıyorum. Zaten böyle nasıl stresliyim ya da stresliyim. O Crow bizi yer diye düşünüyorum. Evet, büyük ihtimal o Crow bizi yiyecek. Çünkü bize sert bakıyor. Yine mi Pam? Abi yine mi Pam? Aynı yerde yine Pam. Bu Pam beni bir kez daha almak istiyor galiba. Ama birader bu sefer yemeyeceğim ben onu.
Arkadaşlar illa bana mı uyuyacaksın? Bak abi o kadar orada kişiler var. Tamam tamam, neyin kafasısınız? Gelin lan. Uuu, tek yedi Crow. O bir tek yedi Crow.
Need more energy drink. Hey, what happened?
Ve yine bizim ulusal Pem bizi yine aldı. Ulusal Pem. Neyse. En azından kostümü beğendim arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri açıp videoyu yani bildirimlerden yeni video geldiğinde haberdar olabilirsiniz. Orayı söyleyemedim. Bugün iki kostüm aldık arkadaşlar. Animasyon izledik ve bir kutu açtık. Bir iki tane. Hadi bir tane. Başka bir şey yok arkadaşlar. Yengeç Kral Tik de geliyormuş 6 gün 17 saat sonra. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Onlar da güzel videolardır. Ve arkadaşlar isterseniz hoşça kal demeden önce Şuayip, Ahmet Kaan, Buğra ve Samet de yanımda demiştim. Ve gördüğünüz gibi Max'e güzel bir kostüm yapmışlar aslında. Turbo Max'ten daha güzel bu. Ben sevdim. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.